Selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkamdaki evi düzenleyeceğim. Gerçek hayat evimi yapacağım. Hemen geçelim. İlk önce evime giriyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum. Böyle bir evim var. Hemen evimi düzenliyorum. Buraya e, yani odamı yaparım. Çalışma odamla birleştiririm. Oraya mu, e, banyo yaparım. O, tam ortaya da işte salonumu falan yaparım diye düşünüyorum. İlk önce yatak odadan mı başlasam acaba diye düşünüyorum. Evet, bence de yatak odadan başlayalım. Yatak odada bir yandan da şey olacak. Neydi? Çalışma masam falan olacak. Çünkü çalışma masa ve e, yatak odam aynı olması gerekiyor. Böyle koymak istedim ama sonrasında vazgeçtim. Çünkü dik koyarsam yer fazla kaplar. O yüzden yan yana koyacağım. Bir tane de e, ortaya tam masa koymam gerekiyor. Masa hangisi olsa? Bir dakika bakalım. Bu olsun, evet şu. Ben buna bayıldım bence. Güzel, birazcık yatakları ayırmam gerekiyor. Hemen düzenleyelim yatakları. Şu yatağımızı da düzeltelim hemen. Yatağımız, yatağımız, yatağımızı birazcık ayırdık. Sonrasında ne yapsak? Oraya çalışma masamız yok. Bir tane de dolabımız vardı bizim çekmece gibi. Ona bakalım ne olabilir diye. Bakalım. Bakalım bakalım. Ne olsa. Normal dolaplar da olurdu ama çekmeceli ya bizim dolaplar. Ondan dolayı ona göre bir çekmece bulmaya çalışıyorum. Bakalım hangisi olsa. Burada belki bulurum. Bulamazsam da dolap kısmına girer, oradan bakarım diye düşünüyorum. Bence de bu olabilir yani. Bunu çekmece olarak yani gözükmeyecek birkaç kısmı. Bunu da üç tane üçlü olsun. Evet, üçlü. Şöyle yapalım. Evet. Çok güzel oldu bence. Devam edelim. Arkadaşlar P K X oyununu çok fazla seviyorum ve gerçek hayat hikayedeki evimi bile yapıyorum. Üç tane koyduktan sonra devam ediyoruz tabii ki de. O kısımları da çalışma masa mı yapsam diye düşünüyorum. Çalışma masa yapıp ortasına bir tane de dolabımız vardı. Onu koyabiliriz maşallah. Bu dolap olmaz tabii ki de. Yani bakalım bakalım. Şimdi masa koyalım bence. Evet, çalışma masamız. Okul sırasından koyacağım. Bir tane oraya, bir tane oraya. Yan yana koymayacağım tabii ki de.
Böyle ayrı ayrı tam ortada da bir tane e, dolabımız olacak. Ama dolabı bir türlü seçemedim. Ama bir yandan da kısa olması gerekiyor. Aa, birazcık karışık yani. Masalar yani böyle dolabımız olacak. Büyük dolapta olmasını istemiyorum. Biraz küçük olmalı. Bunu istiyordum başta ama sonra kararımı değiştirdim. Ve bunu koyacağım. Evet. Koyalım hemen. Bir tane şimdi tekrar masamızı koyacağız. Hemen. Bakalım. Belki makyaj malzeme şeyini de koyarım o kısma. Ee, neydi dolabımın yanına? Bir tane daha koyduk. Ama böyle kötü oldu sanki ama bir şey olmaz. Sonra belki dolabı değiştiririm. Evet. Dolabımızı hemen değiştiriyoruz. <laughs> Böyle bence çok güzel oldu. Ben bayıldım. Şimdi ne koyacaktık? Hatırlayamadım. Ha. Şarjımız da on üç kaldı. Maşallah. İyi gidiyoruz. Rekor kırıyoruz. Günün rekoru Ecrina'da. Jenny Oyunda kanalı. Yeah. Yeah. Bir de böyle yukarıda çekmecelerimiz olduğundan dolayı çekmece koymak istiyorum. Çekmece değil de üstüne kitaplarımı falan koyuyorum. Böyle şeyler koyuyorum. üç tane var bundan. Diğerini de koyalım. Z şeydi. Evet, Z'ymiş, doğru. Ama bunlardan başka almak istiyor muyum? Evet, istiyorum. Param birazcık çoğalsın. Çoğalsın, öyle alacağım. Hemen gidelim başka yerlere. Ne var ne yok. Dolap koyacağım. Dolabımı ne koysam? Evet, bu büyük dolap bence uygun olur diye düşünüyorum. Herkes için yeter bu, misafirlerim için. Bir tane de makyaj lol şeyim vardı. Onu koyuyorum. Ee, <laughs> bir tane sandalye koyacağım. O biraz büyük. Şaka edemiyorum. Büsbüyük. Ee, <laughs> oyun videosu için <laughs> bu işte. Aklıma geldi. Ama değiştireceğim. Böyle ünlü koltuk şeyini yapacağım. Video çekme yerini. Bunu koymak istiyorum, evet. Sonra geçelim. Ee, başka ne koysak? Bir de boyayacaktık odayı galiba. Bakalım. Birkaç şey daha koyalım.
Bence boyasak mı acaba? Halı. Evet, halı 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 halı. Halımızı bir şey yapacağım. Bir dakika beklemeniz gerekiyor. Bir dakika bekleyin. Hemen geliyorum. İşte geri açtım. Şimdi böyle bir tane halı yapmak istedim. Çünkü her yerde böyle halı buluyorum. Ve bayılıyorum. Ben de yapayım dedim. O kadar halı almıştım. Ve bunun için kullandım. Bence güzel oldu odam. Ben bayıldım. Belki bu evimi de kullanma şansım olur. Ama evimi boyamam gerekiyor. Sadece o kaldı. Bence de boyayayım. Sonra da e, hayvanlar. En son hayvanların yemeğini, banyosunu oraya hallederim. Mesela buraya ne desem e, hayvanların yat-, yatak odasını, banyo yerine, e, duş alma yeri. Mutfak salonunda kapının tam o kısmında yemek koyma yeri falan koyarım. Şimdi bizim odamız gri renk olduğundan dolayı griye boyayacağım. Ama ilk önce bizim tam, e, yatağımızın orada bir tane cam var. Onu koymak istiyorum. Griye boyayacağım odamı. Alt zemininde normal, e, herkesin evinde olan o şeyden koyacağım. Bazı kişilerde belki yoktur ama bilmiyorum. Herkes yapıyordu, bir de ben deneyeyim. Nasıl olacak diye merak ettim. Hemen bu yola geldim. Sizlerin yanına. Böyle aşağısında bu böyle bir zemin yapmak istiyorum. Evet. Bu işte. Şimdi on dört kaldı şarjım. Çünkü şarjı takılı, e, oyun oynuyorum bir yandan. Size, sizler için video çekiyorum. Belki poster koyarım diye düşünüyorum ama koymak istemiyorum. Banyo kısmına gelsek. Ha, bir de lamba koyacaktık. Evet. Lamba koyacaktık, onu unuttum. Hemen ko-, koyduk. Böyle bir lamba. Bugün okula geç kalacağız. Annem böyle bir saç modeli yaptı. Başka yere lamba koysam mı diye düşündüm ama sonra bir de düşündüm, ödüllerimi koymak istiyorum. Tabii de burada ödüllerimi bulamadım. Ama videoda gördüm şimdi. Buradaymış ödüllerim. Gözüm mü kör? Ama çok hızlı geçiyordum tabii. Birkaç defa bakıyorum burada.
Yanlış anlamayın, videoda sesim neden çıkmamış. Videoya yanlışlıkla ses aç, e, kapatma, kapatmışım. O yüzden CapCut'tan tekrardan sesimi yankı yapıyorum sizler için. Buraya da banyomu yapmak istiyorum. Evet. Burada tabii ki de zeminler mavi olması gerekiyor. Duvarlar ise e, beyaz aslında ama beyaz e, çukurlu olması gerekiyordu istediğim şey. Ama beyaz bulamadım. Bu olur mu diye düşündüm. Bu da olmadı. O yüzden ben de ona göre bir şeyler bulurum dedim ve bunu buldum. Ben buna bayıldım. Bu banyoya ilk kez en güzel banyo oldu benim. Odam ve banyomu ben çok beğendim bu arada. Renklerini, tonlarını falan filan. Hemen o zaman koyma aşamasına bence geçelim. Şimdi e, banyo kısmına, banyo eşyaları bakalım. Bu tuvalete bayıldım ama param o kadar kalıyor. dört bin falan, o yüzden almadım. Banyo olarak bunu alacaktım. Küvetli bir yanda, bir yandan da küvetsiz yani. O yüzden küvetli olmayan almak istiyordum ben. Küvetli çok berbat ama ikisini de denemek istemiştim ama denemedim sonra. Bu duşu ben o kadar beğendim ki kendim <laughs> son dakika duşa aldık tabii. Tamam, devam edelim. Sonra ne koysak, el yıkama yerine bence koyalım. El yıkama ama halı. İşte halımız <laughs> halımızı oradan çıkarmışız. Hemen el yıkama, yani neydi onun adı? Error verdim <laughs> bildiğiniz gibi. Hızlı bir şekilde koyuyoruz. Sandalyemde oturuyorum. Ondan dolayı ses çıkabilir yani. El yıkama yerimizi koyduk. Banyomuzda neden havlu yok diyorum. Havlu olması gerekiyor. Duştan çıkınca havluya sarılmamız gerekiyor. Ben de o köşeye koydum. Burası da el havlumuz. Elimizi ıslattıktan sonra oraya siliyoruz yani bildiğimiz gibi. Lavabomuz, <laughs> lavabo. Bir dakika. Tuvaletimizi de buraya koyuyoruz. Tamam. Tuvaletimizi koyduk. Yanına bir tane e, çöp koyacağım. <laughs> Ama birazcık aralık olması gerekiyor. Yani burada olsa çok kötü oluyor. O yüzden köşeye koydum. Yanına da e, havlu kağıdı koyacağım tabii ki de. Tuvalette bana özel olması gereken bir günde bitirdiğim o şey. Yani iki üç. Yalan değil. beş gün de olabilir. Bilmiyorum. Lamba tavanda asılı olmasını istiyordum ama lamba bulamadım.
Şöyle bir halımız var. Burada ayağımız ıslak olunca buraya sileceğiz. Tabii ki de ayağımızı öyle çıkacağız. Lamba ekleyeceğim. Evet, lambayı unuttum. Z değil. Başka kuşak. Baktım bulamadım. Ben de adminin şeyini buldum. Adminin paketini almıştım. Ondan buldum. <laughs> Işık öyle geldi aklıma yani. Başka tür olmuyordu. İki tane koydum kapının önüne. Lazım olur. Zaten oyunun ışığı var. Ev kararmıyor ki. Şaka yapıyorsun. Ee, şu köşeye mutfağımızı yapsak. Bu köşeye de e, oturma odamızı yapsak. Tam o zaman yapıp hemen geliyorum ben. Bekleyin. Bir, iki, üç dediğimde bitmiş oluyor evim. üç.
Üç dedim ve evim bitti. Böyle oldu sonu biraz fazla video uzadığından dolayı böyle kısaca kesmek istedim o kısımları. Oraya ödüllerimi ve mamalarını koydum. Suyunu, sularını koymayı unuttum. Sonra yayını kapatınca, yani yayın da değil. Tamam. Sonra videomuzu kapatınca belki koyarım. O da belki. Buraya gelince hep güleceğim çünkü çöp kovanının yanına <laughs> banyolarını koymuşum. Ama güzel oldu mu evim? Ben beğendim. Burada da ampul yanıyor kafamda. <laughs> Burada duş alıyorum. <laughs> Burada ellerimi yıkıyorum. Havluya siliyorum. Tuvaletimi yapıyorum. Sifona basıyorum. Kalkıyorum. Benim hep yaptığım şey <laughs> derdim de hiç öyle yapmıyorum. Burada da üç kuzen için. Üç kuzenli. Burada makyajımı yapıyorum. Çok güzel. Ben en sevdiğim yer halı. Bu odam ve ben buraya eklemeyi unutmuşum. Galiba kaldırmışım doğrusu. Hemen başka odalara da gidelim. Ve evimin dışına böyle bir şey koydum. Arkadaşlar e, evimi beğendiyseniz like atın, yorum yapın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.